Kalbimin tek sahibine onun gibi eşsiz bir pırlanta seçmem gerektiğinde karatıyla, parlaklığıyla, kesimiyle ilgili her sorunun cevabını bulduğum pırlantanın uzmanını, her zaman doğru fiyatı sunan pırlantanın Atasay'ını seçerim.
İndirimin makbulü. 1 kilo Antep fıstığı sadece 379 lira 90 kuruş. Cuma'dan pazara makbul mağazalarında.
Size dünyamızı felakete sürükleyen bir üründen bahsedeceğim. Tütün. Tarımına yer açmak için milyonlarca ağaç katlediliyor. Ekimi için kullanılan kimyasallar toprağı ve suları zehirliyor. Sigara fabrikaları havayı solunmaz hale getiriyor. İzmaritleri, atıkları korkunç bir çevre kirliliğine yol açıyor. Sigara her yıl 8 milyon insanı öldürmekle kalmıyor, yaşam kaynaklarımızı da yok ediyor. 600 milyon ağaca, 200 bin hektar araziye, 84 milyon ton karbondioksit kirliliğine ve her yıl 22 milyar ton su israfına neden oluyor. Sigara sadece insanları zehirlemiyor, dünyamızı da zehirliyor. Buna dur diyebilirsin. Sigaragerçekleri.com.
Kalbimin tek sahibine onun gibi eşsiz bir pırlanta seçmem gerektiğinde karatıyla, parlaklığıyla, kesimiyle ilgili her sorunun cevabını bulduğum pırlantanın uzmanını, her zaman doğru fiyatı sunan pırlantanın Atasay'ını seçerim.